Sözcü yazarı Zeyrek'ten E Y T yazısı. Sözcü gazetesi yazarı Deniz Zeyrek, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun K Y K mesajının ardından K Y K faizlerinin silinmesine ilişkin olarak iki bin yirmi üçte yapılacak seçimler öncesinde daha çok benzer durum yaşayacağız. O nedenle bugünkü yazımın başlığını E Y T de olur Kemal Bey olarak belirledim. Israra devam, o da olur Kemal Bey değerlendirmesini yaptı. Zeyrek yazısında ben Deniz de bir yazımda Kredi Yurtlar Kurumu'nun verdiği öğrenim kredilerinin geri ödemelerinin üç mislini bulduğuna dikkat çekip bu sorunun çözülmesini istemiştim. Kılıçdaroğlu da gençlere açık çağrı yapıp faizleri ödemeyin, biz geldiğimizde sadece ana parayı alacağız demişti. İktidar yine kaynak bahanesine sığınınca gençler sosyal medyada yandaş müteahhitlerinin affedilen vergileri daha fazla görüşünü paylaşmıştı. Neticede Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu'nun vaadini hayata geçireceklerini duyurdu. Bir kez daha muhalefetin dediği olunca gençler de teşekkürler Kılıçdaroğlu diyerek sosyal medyayı salladılar ifadesini kullandı. Zeyrek şunları kaydetti. Öğrencilerin K Y K faizleri sorunu hallolunca bizlere E Y T'lilerin mesajı yağmaya başladı. Çok ilginçti. Çoğu Kemal Bey'e, Meral Hanım'a baskı yapın. Onlar üstüne giderse hükümet yapar görüşünü dile getirmişti. Kılıçdaroğlu da önceki gece E Y T yükleniyor mesajı paylaştı. iki bin yirmi üçte yapılacak seçimler öncesinde daha çok benzer durum yaşayacağız. O nedenle bugünkü yazımın başlığını E Y T de olur Kemal Bey olarak belirledim. Israra devam, o da olur Kemal Bey ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.